Cümleten selamünaleyküm. Astracı, 97 Opel Astra F üyesiyim. Ve buradan F üyesi arkadaşlarım için fan, radyatör. Radyatörümüz şurada. Bu radyatörü yeni değiştirmiştim. Bu fan müşürü bozuk dediler. Yani bu fanın olduğu müşür bozuk dediler. Yani çalışmıyordu. Bu fan müşürünü şuradan gördüğüm yerde şuradan değiştirdim müşürü. Usta değiştirdi, yani kendisi değiştirdi. Çünkü bana fan müşürün bozuk dedi. Ben de içinden çıkan eski müşürü, eski müşürümüz burada arkadaşlar. Buraya geldim ve bunu geçen suyla yapmıştım. Şimdi de çakmak yardımıyla yapacağım. Eğer sağlamsa fanımız çalışacaktır. Ve bu müşürümüz orijinal. Ben GM malı. Kendi müşürü. Hiçbir zaman değiştirmemiştim. Ama tekrardan yerine taktıracağım. Çünkü boşu boşuna masraf etmiş olduk. Çünkü müşür kendisi ben 100 milyon liraya almıştım. Ve başlıyorum testimize. Çünkü daha önce hiç de şey yapmadım. Umarım ki çalışacağına eminim. Ve bekliyoruz. Bayağı bir ısıttım sayılır. Hep beraber görelim. Boşu boşuna masraf etmeyin diyorum ve bunu denemekte fayda var. O yüzden çekiyorum çakmakla böyle. İkinci testimiz çakmak olan bence tesirli gelecektir. Ümit ediyorum ki fanımız sağlam çalışacaktır.
Müşür sağlam mı değil mi kontrol edebilirsiniz böyle.
Müşürüm sağlam mı değil mi? Bunu da kontrol edersiniz. Çakmak şey yapmıyor. Ben bir dakika şey yapayım. Şöyle tekrardan. Şu an çalışmadı. Acaba kontak mı kapalı? Ona bakmam lazım. Tekrardan denemem lazım. Bir saniye arkadaşlar, kontağa bakacağım. Arkadaşlar kontak kapalıymış. Ve kontak açtığımda fan müşürümüz çalışıyor. Çok güzel sabit bir şekilde çalışıyor. Yani testimizde fan müşürümüz bozuk değil arkadaşlar. Bunu ustaların lafına bakaraktan ben fan müşürünü değiştirmiştim. Ve şu an çalıştığını görüyorum. Ve üstündeki eski ustadan aldığımız, ustadan taktırdığımız fan müşürü bu hatta çok geç çalışıyor. Ben bu müşürü de kendim kısa zamanda değiştirip söküp değiştireceğim bunun kendi müşürünü. Bu orijinal takacağım çünkü bendeki orijinaldi. Fan müşürümüz sağlam. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Ve ustalarımız aslında şey yapıyorum ben pek güvenmeyin arkadaşlar. Değiştirmeden önce fan müşürü kendiniz bu şekilde kontrol edin. Herkese buradan selamlar. Görüşmek üzere yine yeni videolarımla.